Drakula gibi değişim mümkün Gündüz maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla Mazalla Pıht maşallah Pıht tütü maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla Mazalla Pıht maşallah Çağ sürekli çağ Zır zır susmuyor telefonla Kırdım sonunda bir eforla Her şeyin altına Air Force Gidiyoruz alemin ölümüne korsa Sepatiti hızır tuz bilmezler Bizim çocuklar ölümüne korsan Çok para delilik sazını veririz Ama ne koyayım kaç para ödeyelim bedelini ha, Vaktim yok çekemem kapris Biz yatak de değil ha <laughs> kanepese veririz maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazallah Maşallah maşallah Pıh tütü maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazallah Maşallah Pıhtütü maşallah, Pıhtütü maşallah. يا yeah. الله yeah. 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 yeah.